Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Hafız el-Münziri'ye ait hadislerle İslam olarak tercüme edilen Et-Terğib ve Terhib isimli hadis kitabımızın 6. cildini okumaya devam ediyoruz. Günahlardan tövbe etmek konusuyla ilgili olarak da 16. hadis-i şerifteyiz. Hadisimizi bize Muaz bin Cebel radıyallahu anh rivayet ediyor. Ya Resulallah, bana nasihat et dedim. O da gücünün yettiği kadar Allah'a asi ve itaatsiz olmaktan sakın. Her taşın ve her ağacın yanında kuvvet ve kudretini düşünerek Allah'ı zikret. Kötü bir iş yapınca hemen tevbe et. Hatayı gizli yaptınsa tevbeni de gizli yap. Eğer açıktan yaptınsa tevbeni de açıktan herkesin gözü önünde yap. Nasihati bir de okuyalım Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Muaz bin Cebel'e yaptığı nasihati. Gücünün yettiği kadar Allah'a asi ve itaatsiz olmaktan sakın. Takvayı emrediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Her taşın ve ağacın yanında Allah'ı zikret. Kötü bir iş yapınca hemen tevbe et. Hatayı gizli yaptınsa tevbeni de gizli yap. Eğer açıkta hata yaptınsa tevbeni de açıkta herkesin gözü önünde yap. 17. hadis-i şerif Enes radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Kul günahlarından tevbe edince Allah hafaza meleklerine, azalarına, el ve ayaklarına ve günah işlediği yerlere günahlarını unutturur. Kıyamet gününde Allah'ın huzuruna çıkınca günahlarına şahitlik yapacak hiç kimse ve hiçbir şey olmaz. 18. hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas'tan rivayet olunan bir ifade. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İşlediği hata ve günahlarından pişman olan Allah'ın rahmetini, yani günahlarının bağışlanmasını bekler.
Kendini beğenmiş şımarıklar da Allah'ın gazabını, azabını bekler. Ey Allah'ın kulları! Bilmiş olun ki hayır veya şer işleyen her insan mutlaka yaptıklarının sonucu ile karşılaşır. Dünyadan çıkmadan herhalde yaptıklarının iyi veya kötü karşılığını görür. Ameller ve yapılan işler sonuna göre değerlendirilir. Gece ve gündüz birer binektir. Bunların üzerinde ahirete olan yolculuğunuzu kötü yapmaktan sakının. İşlerinizi, özellikle ahirete ait işlerinizi ertelemeyin. Çünkü bir de bakarsın ölüm ansızın gelir. Hiçbiriniz Allah'ın müsamahasına aldanıp da cezanın gelmediğini düşünüp de kaygısız olmasın. Çünkü cennet ve cehennem size takunyanızın, ayakkabınızın kayışından daha yakındır. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayet-i kerimeyi okudu. Zilzal suresi 7 ve 8. Kim zerre kadar hayır işlerse mutlaka karşılığını görecektir. Kim de zerre kadar şer işlerse, kötülük yaparsa yine karşılığını görecektir. 19. hadis-i şerif. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten rivayet olunan bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günahlarından tövbe eden hiç günah işlemeyen gibi olur. Beyhaki'nin rivayeti, yaptığı hata ve kötülüklere devam ederek günahlarından tövbe ve istiğfar eden Rabbi ile alay etmiş olur. Yaptığı hata ve kötülüklere devam ederek günahlarından tövbe ve istiğfar eden Rabbi ile alay etmiş olur. 20. hadis-i şerif Humeyd et-Tavil der ki, Enes bin Malik radıyallahu anhe, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yapılan kötülüklere nadim olmanın, yani pişman olmanın günahlarından tövbe olunacağını söyledi mi diye sordum. O da evet diye cevap verdi. 21. hadis-i şerif Abdullah der ki, babam Makil ile birlikte Abdullah İbni Mesud'un yanına gittik. Babam ona Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den nedametin, yani pişmanlığın tevbe olduğunu işittin mi diye sordu. O da evet dedi. 22. hadis-i şerif Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Allah kulunun yaptığı hatalara nadim olduğunu bilince tevbe istiğfar etmeden önce günahlarını affeder.
23. Hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Hiç kimse övülmesini Allah kadar sevmez ve Allah kadar övülmeye layık olamaz. Bu yüzden Allah kitabında kendini medh etmiştir. Hiç kimse kötülüklere karşı Allah kadar titiz olamaz. Onun için Allah kötülükleri haram kılmıştır. Hiçbir kimse Allah kadar özür dilemeyi, tövbe ve istiğfar etmeyi sevemez. Bu nedenle Allah kitap indirmiş ve peygamberler göndermiş. Yani kullarına özür dileme ve tövbe etme yollarını göstermiştir. 24. Hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet olunan bir ifade. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kudret ve iradesiyle yaşadığım Allah'a yemin ederim ki eğer günah işlemezseniz Allah sizi yok eder, günah işleyen bir millet halk eder ki Allah'tan günahlarının affını istesinler. Allah da onları affeder. Böylece Rabbimizin affedici olduğu meydana çıkar. 25. Hadis-i şerif Husayn oğlu İmran anlatır. Cüheyne kabilesinden zinadan hamile bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek Ya Resulallah, suç işledim. Ölüm cezasını gerektiren zina ettim. Cezamı ver ki ahirete tertemiz gideyim. Bunu dinleyen Hazreti Peygamber kadının velisine bunu götür, kendisine iyi davran, incitme, çocuğunu doğurunca getir dedi. Velisi de öyle yaptı. Kadını getirince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elbisesini üzerine sarıp taşlanarak öldürülmesini emretti. Kadın öldürülüp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kılınca Hazreti Ömer, Ya Resulallah, zina ettiği halde namazını mı kılıyorsun dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle cevap verdi. Bu öyle bir tevbe etti ki eğer tövbesi Medine halkından 70 günahkar kimseye dağılsa hepsini affettirir. Allah'ın hükmüne cömertçe canını feda edenden daha üstün kimi bulabilirsin? 26. Hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle anlatırken bir defa değil, iki defa değil, 7 defadan fazla işittim dedi. İsrailoğullarından günahtan sakınmaz, çapkın biri vardı. Darda kalan bir kadın ona geldi. Zina etmek üzere kadına kendisine yaklaşmak şartıyla 60 dinar altın verdi. Kadına yaklaşınca kadın titreyerek ağladı. Bunu gören çapkın, neden ağlıyorsun? Seni zorladım mı dedi. Kadın, hayır zorlamadı. Fakat şimdiye kadar yapmadığım bir kötü işe beni ihtiyaç ve fakirlik zorladı deyince adam, demek sen şimdiye kadar yapmadığın şeyi yapıyorsun. Haydi git. Verdiğim para sana helal olsun. Hayır. Vallahi bundan sonra asla Allah'a asi olmayacağım dedi ve o gece öldü. Ertesi sabah kapısına şöyle yazılmıştı. Hiç şüphe edilmesin, Allah çapkının günahlarını affetti.
İbn Hibban'ın rivayetinde Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh hadisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 20'den fazla işittim demiştir. 27. hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh der ki, birinin ahalisi salih, iyi kimseler, diğerinin ahalisi zalim, kötü kimseler olan iki şehir vardı. Ahalisi zalim olan şehirden bir adam, kötülük yapmamaya niyet ederek ahalisi iyi kimseler olan şehre gitmek üzere yola çıktı. Yolda Allah'ın takdir ettiği yere gelince ölür. Ruhunu cennet bahçesine götürmek için gelen melek, bir de cehennem çukuruna götürmek için şeytan gelir. Aralarında çekişirler. Şeytan, vallahi şimdiye kadar hiç bana asi olmadı, hep kötülük yaptı der. Melek de, bu adam yaptıklarına pişman olarak tövbe etmek üzere iyilerin olduğu kasabaya gitmek için yola çıktı der. Bunun üzerine çıktığı şehirle gideceği yer ölçülerek hangisinin daha yakın olduğunun bilinmesine karar verilir. Ölçtüklerinde iyi kimselerin olduğu şehre bir karış daha yakın olduğu anlaşılarak bütün günahları affolunur. Mamer der ki, Allah gideceği iyi insanların şehrini ona yaklaştırdı diyen işittim der. 28. Hadis-i Şerif. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle anlattığını rivayet etti. Sizden önce geçen milletlerden 99 kişiyi öldüren bir adam yeryüzünde en büyük alimin kim olduğunu sorduğunda falanca rahip dediler. Rahibe giderek 99 kişi öldürdüğünü, günahlarından tövbesi kabul olunur mu diye sorunca rahip hayır der. Bunun üzerine rahibi de öldürür. Öldürdüklerinin sayısı 100 olur. Daha sonra yeryüzünde en büyük alim kimdir diye sorunca falanca alim derler. Onun da yanına giderek 100 kişi öldürdüm, tövbe etsem kabul olunur mu diye sorunca alim evet, kim senin tövbenle arana girebilir ki? Filanca şehre git. Orada Allah'a ibadet eden insanlar var. Onlarla beraber Allah'a kulluk et. Bir daha da memleketine dönme. Zira orası uğursuz, kötülerin yaşadığı bir yerdir der. Bunu dinleyen günahkar, iyi kimselerin şehrine gitmek üzere yola çıkar. Yarı yola varınca ölüm meleği canını almaya gelir. O sırada rahmet melekleri ve azap melekleri gelir, aralarında çekişirler. Rahmet melekleri, bu adam kalbini Allah'a bağlayarak günahlarından tövbe etti derler. Azap melekleri de bu adam hiç hayır işlemedi, bütün işleri kötülüktür derler.
Bunun üzerine insan suretinde bir melek gelir ve der ki, çıktığı şehirle gideceği yeri ölçün, hangisine daha yakınsa oralı sayılır der. Ölçerler, gideceği yeri daha yakın bulduklarında ruhunu rahmet melekleri alır, onu cennet bahçelerine götürürler. Diğer bir rivayette iyi kimselerin olduğu şehre bir karış daha yakın olduğu için oranın halkından kılınmıştır denilir. Başka bir rivayette de şöyle denildi. Allah çıktığı şehre uzaklaşmasını, gideceği şehre de yaklaşmasını emretti ve aralarını ölçünüz dedi. Ölçülünce gideceği yere bir karış daha yakın buldular. Bunun üzerine günahları affolundu. Bir başka rivayette Hasan el-Basri şöyle işittiğini söyledi. Ölüm meleği gelince adam göğsünü gideceği yere doğru yaklaştırdı. 29. Hadis-i Şerif. Muaviye bin Ebu Sufyan minberde hutbe okurken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittiğini söyledi. Bir adam kötülükte çok ileri gider. Rastladığı birine haksız yere 99 kişi öldürdüm, tevbem kabul olur mu diye sorar. O da Allah tevbe edenin tevbesini kabul etmez dersem sana yalan söylemiş olurum. Falanca yerde ibadetle meşgul olan kimseler var, yanlarına git. Onlarla beraber Allah'a itaat et der. Bunun üzerine yola düşer adam, giderken yolda ölünce rahmet melekleri ve azap melekleri yanına gelir. Allah'ın aralarında hakemlik yapmak için onlara gönderdiği melek, geldiği yerle gideceği yeri ölçün, hangisi daha yakınsa oranın insanlarından sayılır der. Ölçtüklerinde tevbe eden salihlerin ibadet mahalline bir parmak ucu kadar daha yakın bulurlar. Bunun üzerine günahları affolunur. Abdullah bin Amr'dan rivayet edilen başka bir aktarım Tabarani'de şu şekilde. Daha sonra 100 kişi öldüren katil başka bir rahibe giderek ben 100 kişi öldürdüm, bu kadar günahımla tevbem kabul olunur mu der. Rahip de şöyle cevap verir. İsyanda çok ileri gitmişsin. Tevben kabul olunur mu bilmiyorum. Fakat Allah'tan ümit kesme. Falanca yerde iki kasaba var. Birine Nasra, diğerine Kefre denir. Nasra kasabasının ahalisi cennet halkının amelini işlerler. Salih kimselerdir. Orada iyilerden başkası oturamaz. Kefre kasabasının halkı ise cehennemlik olanların amelini işlerler. Kötü insanlardır. Orada da kötülerden başkası kalamaz. Sen Nasra kasabasına git. Orada kalabilir de oranın halkı gibi hayır ameller işlersen tevbenin kabul olunmasında asla şüphe yoktur. Adam Nasra kasabasına doğru yola çıktı. Adı geçen iki kasabanın orta yerine varınca eceli geldi, öldü. Bunun üzerine melekler onu hangi kasabanın halkından yazacaklarını Rablerine sorduklarında, bakın hangi kasabaya daha yakınsa oranın halkından yazılın buyurdu. Melekler ölçtüklerinde Nasra kasabasına bir parmak ucu kadar yakın buldular. Oranın halkından yazıldı.
30. hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Allah azze ve celle buyurdu. Kulumun bana inancı oranında yanındayım. Tövbe ederse tövbesini kabul ederim. Af dilerse suçlarını bağışlarım. Beni nerede anar hatırlarsa ben orada yanındayım. Allah'a andolsun Allah kulunun tövbesine çölde devesini yitirip tekrar bulanınızın sevinmesinden daha çok sevinir. Ondan razı olur, günahlarını affeder. Kulum bana ibadet ve hayır işlerle bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Kim bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kulum bana yürüyerek yaklaşırsa ben ona koşarak yaklaşırım. Yani kulumun ibadet ve taatına, yararlı işlerine hak ettiğinden daha çok ecir ve sevap vererek onu mükafatlandırırım. 31. hadis-i şerif Nuaym oğlu Yezid der ki, Ebu Zer Fustat, yani eski Kahire'de minberde hutbe okurken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittiğini söyledi. Kim Allah'a bir karış yaklaşırsa Allah ona bir arşın yaklaşır. Kim de Allah'a bir arşın yaklaşırsa Allah ona bir kulaç yaklaşır. Kim Allah'a yürüyerek yaklaşırsa Allah ona koşarak yaklaşır. Allah'ın şanı yüce daha azametlidir. Allah'ın şanı yüce daha azametlidir. Allah'ın şanı yüce daha azametlidir. Yani kuluna layık olduğundan daha çok ecir ve cevap verir, onun derecesini yükseltir. 32. hadis-i şerif Halis oğlu Şüreyh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından birinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Allah azze ve celle buyurdu. Ey Adem oğlu! Bana ibadet ve taate kalk. Sana rahmet ve lütfumla yöneleyim. Bana yürüyerek yaklaş, sana koşarak yaklaşayım. Enes bin Malik, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Allah kulunun tevbesine çölde devesini yitirip tekrar bulanınızın sevinmesinden daha çok sevinir. Müslim'in rivayeti şöyle: Sizden biri azığı ve suyu üzerinde yüklü olduğu halde kaybettiği devesini bulamayıp ümidini keserek bir ağacın gölgesine yatıp uyusa ve bir de gözünü açtığında devesini başucunda görüp yularının tutmasıyla birlikte aşırı sevincin verdiği şaşkınlıkla Allah'ım sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum diyeceği yerde Allah'ım sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim derken ki sevinci nasılsa Allah işte kulunun günahlarından tövbe etmesine bu sevinçten daha çok sevinir.
35. Hadis-i Şerif. Süveyd oğlu Haris, Abdullah radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittiğini rivayet etti. Allah'ın mümin kulunun tövbesine ne derece sevindiğini size şöyle tasvir edeyim. Bir adam tehlikeli, ıssız bir çölde yiyeceği ve içeceği üzerinde yüklü olduğu halde devesinin yanında uyur. Uyandığında devesinin kaybolduğunu görür. Kızgın çölde devesini arayarak dolaşır. Susuzluktan baygın hale gelip hayatından ümidini keserek konakladığım yere gidip yatayım, ölünceye kadar da kalkmayayım diyerek oraya gider. Başını kolunun üzerine koyup ölüm uykusuna yatar. Uyanıp gözünü açtığında azığı ve içecek suyu üzerinde devesinin yanı başında görür. İşte bu adam ne derece sevinirse Allah da mümin kulunun tövbesine bundan daha çok sevinir. Tövbesini kabul eder, günahlarını bağışlar. 36. Hadis-i Şerif. Ebu Zer radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, hayatını gafletle geçiren bir kimse dönüş yapar, kalan ömrünü ibadet ve yararlı işlerle geçirirse, geçmiş bütün günahları affolunur. Kim de iyiliğe dönüş yapmaz da kalan ömrünü kötü işlerle geçirirse, geçmişte ve gelecekte yaptığı bütün kötü işlerden hesaba çekilir ve cezalanır. 37. Hadis-i Şerif. Amiroğlu Ukbe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Önce kötü işler yapıp sonra dönüş yaparak iyi ve hayırlı ameller işleyen kimsenin hali şu adamın haline benzer. Üzerine nefesini kesercesine dar çelik bir zırh giymiş, neredeyse boğulacak. Sonra güzel, hayırlı bir iş yapar. Zırhının bir halkası açılır. Daha sonra yine bir hayırlı amel işler, bir halkası daha açılır. Böylece hayırlı ameller işleyerek üzerindeki zırh tamamen açılır, düşer ve rahat bir nefes alır. Yani işte hayatını kötü işlerle geçiren bir insan dönüş yapar, yolunu düzeltir, hayırlı ameller işleyerek Allah'a kulluk yaparsa, insanı manen boğarcasına sıkan ruhi bunalım ve sıkıntılardan kurtulur, zevkli, sevinçli ve mutlu bir hayata kavuşur, geçmiş günahlarda affolunur diye tercüme eden zat bu şekilde bir açıklama yapmış. 38. Hadis-i Şerif. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh anlatır. Muaz bin Cebel sefere çıkmak üzereydi. Ya Resulallah, sefere çıkıyorum. Bana nasihat et dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'a kulluk et. Hiçbir şey ona eş kılma buyurdu. Tekrar ya Resulallah daha söyle deyince yanlış bir iş yapınca hemen düzelt. Güzel işler yap ki huyun güzelleşsin.
39. Hadis-i şerif Taberani'nin Ebu Seleme'den rivayet ettiği hadiste Muaz şöyle anlattı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, bana nasihat et" dedim. O da şöyle buyurdu. Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet et. Kendini ölmüşlerden say. Yani dünyaya gönül kaptırmayasın, ahirete hazırlık yap. Her taşın ve her ağacın yanında Yaradan'ı hatırlayarak Allah'ı zikret. Bir hata yapınca hemen güzel işler yap ki kötülüğün kefareti olsun. Gizli yaptığın günahlara gizlice Allah'a niyaz ederek, açıktan yaptığın hatalara açıktan tövbe istiğfar ederek affettirmeye çalış. Hadis-i şerifi Beyhaki kitabının Zühd bölümünde Musa oğlu Süleyman'dan şöyle rivayet etmiş. Muaz radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elimi tuttu. Biraz yürüdükten sonra, Muaz, sana Allah'a asi olmaktan sakınmayı, takvayı, doğru sözlü olmayı, anlaşmalara bağlı kalarak aynen yerine getirmeyi, emaneti yani hainlik yapmadan sahibine vermeyi, yetimlere acıyıp merhametli olmayı, komşu haklarını korumayı, öfkeyi gizleyip kimseye surat asmamayı, tatlı dilli olmayı, selam vermeyi, idarecilere ve amirlere itaat ederek bağlı kalmayı, Kur'an'ı anlamaya çalışmayı, ahiret sevgisini, orada hazırlanmayı, ahirette hesaba çekilmekten korkarak kötülükten kaçınmayı, hayalperest olmamayı, güzel işler yapmayı tavsiye eder. Müslüman kardeşine kötü laf söylemeni, yalancıyı doğrulamanı, doğru konuşanları yalanlamanı, adil idareci ve amirine asi olmanı ve yeryüzüne fesat çıkartmanı yasaklarım. Muaz, her ağacın ve taşın yanında Allah'ı zikret. Her günahı işledikçe tevbe et. Gizli işlediğin günahlara gizliden, açıkta işlediğin günahlara açıktan tevbe istiğfar et. 40. Hadis-i şerif Ebu Zer ve Muaz bin Cebel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet ettiler. Nerede olursan Allah'a asi olmaktan sakın, takvalı ol. Her yanlış iş yaptığında güzel işler yap ki günahını affettiresin ve insanlarla güzel huylu olarak yaşa. Bir kötülük yaptığında hemen ardından bir iyilik yap ki o kötülüğü mahvetsin ve insanlara güzel bir ahlakla davran diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. 41. Hadis-i şerif yine Ebu Zer ve Muaz'dan.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Ebu Zer, 6 gün bekle. Daha sonra sana söylenenleri iyice kavra dedi. 6 gün bekledim. 7. gün gelince şöyle buyurdu. Gizlice ve tenhalarda, açıkta ve halk içinde, Allah'ın azabından korkarak Allah'a asi olmamanı tavsiye ederim. Bir kötülük yapınca hemen peşinden iyilik yap, günahına kefaret olsun. Mecbur olup darda kalmadıkça hiç kimseden bir şey isteme. Elinden kırbacın bile düşse kimseden isteme, sen al. Emaneti elinde tutma, vakti gelince sahibine teslim. 42. Hadis-i Şerif. Ebu Darda radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah, bana nasihat et dedim. Bir kötülük yapıp günah işleyince hemen peşinden güzel, faydalı işler yap ki günahını affettiresin buyurdu. Ya Resulallah, la ilahe illallah iyiliklerden, güzel amellerden sayılır mı dedim. O hasenelerin, güzel amellerin en üstünüdür buyurdu. Biz de la ilahe illallah diyoruz. 43. Hadis-i Şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatır. Bir adam bir kadını öpmüş. Diğer bir rivayette bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek, Ya Resulallah, Medine'nin kıyısında tenha bir sokakta bir kadına dokundum, onu öptüm. Başka bir şey yapmadım. İşte şimdi huzuruna geldim. Hakkımda dilediğin hükmü ver, dedi. Bunu işiten Hazreti Ömer, yaptığını Allah gizlemiş, kimse görmemiş. Sen de kalbinde gizleseydin, yanımızda açmasaydın dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey söylemedi. Adam kalkıp gidince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peşinden birini göndererek onu geri çağırdı. Gelince ona şu ayet-i kerimeyi okudu. Hud suresi 115. Gündüzün iki tarafında, yani sabah, öğle ve ikindi namazlarını, gecenin de bir bölümünde akşam ve yatsı namazlarını kıl. Şüphesiz ibadetler, güzel ve yararlı işler günahları giderir, affettirir. Bu düşünenler ve ibret alanlar için bir öğüt ve nasihattır. Bunu dinleyen cemaatten biri, ey Allah'ın Nebisi, okuduğun ayette anlatılan bu adama mahsus, ona özel midir dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de hayır, bütün insanlara söylenmiştir buyurdu. 44. Hadis-i Şerif. Ebu Tavil Peygamberin huzuruna girerek sallallahu aleyhi ve sellem, ne dersin? Bütün günahları işleyen, yapmadık kötülük bırakmayan bir kimse tevbe etse kabul olunur mu deyince, İslam dinine girdin mi buyurdu.
Ebu Tavil, ben Allah'tan başka ibadet ve taate layık hiçbir ilah olmadığına, senin de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, hayır işler yapar, kötülükleri bırakırsın. O zaman Allah geçmişteki bütün yaptıklarını hayır amellere çevirir buyurdu. Adam, işlediğim günahları ve kötülükleri de mi dedi? Hazreti Peygamber evet buyurdu. Adam gözden kayboluncaya kadar Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek gitti. Biz de tekbir getiriyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek Rabbimizi büyüklüyoruz. Gerçekten bizlere bu şekilde tövbe etme imkanı veren Rabbimize de hamd ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.